Hadi bizim yüzümüzü kara çıkartma.
I work hard each and every day.
Bayağı bir sandık biriktirmiş.
I get lost in the words I say.
Çok güzel başladık.
I don't push pause, no, I push play.
Kalıcı ver ya.
I won't stop till I make a change.
Kalıcı. İçimde bir his var, sanki güzel bir şey gelecek buradan.
I withdraw on the things I make.
Mı acaba?
I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space.
Dedim. Dedim abi, içimdeki his beni genellikle yanıltmıyor.
I won't stop till I hear him say.
Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimize tam gaz devam ediyoruz. Yeniden bir takipçimin, dostumun hesabındayım. Bu kardeşimiz, bu dostumuz bana baya bir önceden yazmıştı. Baya baya sandık biriktireceğini söylemişti. Bakalım kaç tane sandık biriktirmiş. Şöyle gidip baktığımızda 34 adet premium sandığı, 142 adet malzeme sandığı ve şöyle klasik sandığına gittiğimizde ise 232 adet klasik sandığı var. Umarım bu sandıklar içerisinde, özellikle klasik sandıklar içerisinden bir buz diyarı çıkartırız. Güzel eşyalar çıkartmayı başarabiliriz. Bu tür açılım videoları, videolarım, içeriklerim eğer hoşunuza gidiyorsa, hala aranızda abone olmayanlar varsa abone olup bildirimleri tüm olarak açarsa çok sevinirim. Ayrıca videoya bir like atıp yorum bırakırsanız çok çok güzel olur arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan hemen emeklerinin karşılığı olarak 660 UC'sini yükleyelim ve açılıma geçelim. Evet dostlarım, hızlıca 660 UC'sini yükledim ve şöyle bu hesabın envanterine gidip baktığımızda daha öncesinde de doğru düzgün bir açılım yapılmadığını, ayrıca Royal Pass alınmadığını görüyoruz. Şu anda Royal Pass'i de açık değil ama Royal Pass'i sandıkları açtıktan sonra açacağım arkadaşlar. Yani sona saklayacağım. Klasik sandığa bir tane daha ekleyebiliriz. Sanırım ekleyeceğiz gibi duruyor. Aynen. Güzel güzel. Şöyle şundan da alalım. Hazır elimizdeymişken tamam. Az önce gelen istek dayısı veya amcası olması lazım. Yeğeninin hesabında açılım yapmam için kendisi yazdı bize. Herhalde oydu istek atan. Neyse. Şöyle biz sandıklarımızı açmaya geçelim. Evet, 142 adet malzeme sandığımız var ve gördüğünüz üzere malzeme sandığının içeriği de yenilendi arkadaşlar. Bakalım buradan şu destansı kıyafeti çıkarabilecek miyiz? Ayrıca şu Pinokyo seti de çıkarsa baya baya güzel olur. Ve şu Kar 98 deseni, araç deseni gene baya baya güzel arkadaşlar. Haydi bakalım onlardan başlıyorum. Geçli bir şekilde açacağım arkadaşlar bu malzeme sandığını. Baya baya sandığımız var. Çok fazla uzatmak istemiyorum. Her şeye döneceği için. Şöyle geçe bastım. Buradan kalıcı bir şey geldi mi? Yok, gelmedi. İlk onludan gelmedi. İkinci onluyu yapıştırdım. Buradan geldi mi? Gene gelmedi. İnşallah gelir şöyle kalıcı güzel bir şey. Bakıyorum şöyle baya bir set attı ama diğer setten kalıcısını vermedi gene. Haydi. Bir kalıcı ver ya.
Stop till I hear him say.
Kalıcı Kar 98 desenini aldık. Güzel güzel, tamam. Ayrıca şuda mı kalıcı geldi diye baktım da yok, kalıcı değilmiş o. Güzel başladık malzeme sandığında. İnşallah tüm şansımızı malzeme sandığında harcamayız.
Bakıyorum şöyle gene. Kalıcı bir şey yok burada. Şöyle bakıyorum. Kalıcı bir şey yok. Gene bakıyorum. Kalıcı bir şey yok. Bakıyorum yok.
Yok herhalde kalıcı bir şey. Aynen. Devam. Yok kalıcı bir şey. Bakıyorum yok. Yine bakıyorum şöyle. Yok.
Sandıklarını bitirdik. Şuradan da 4 tane daha açacağız. Bakalım buradan bir Pinokyo seti gelirse çok güzel olur. Bir araç deseni gelirse çok güzel olur. Paraşüt deseni geldi. Vahşi çöpçü seti geldi. Tamam, güzel. Başlığı da geldi. Tüm seti tamamladık. Pinokyo seti de gelirse çok güzel olacak. Paraşüt bir daha geldi. Pinokyo setini alamadık ama şu diğer seti tümüyle aldık. Şöyle hemen envanterine dönüyorum ve şuradan 5 tane daha klasik sandığımızı alıyoruz. Haydi bakalım klasik sandıklara geçiyoruz. Bir de şunu da tamamlayalım. Bir saniye. Tamam. Hemen şöyle klasik sandıklara gidiyorum. 238 adet klasik sandık oldu. Haydi bakalım. Haydi bakalım şu klasik sandıktan umarım güzel eşyalar çıkartabiliriz. Haydi şöyle yapıştırıyorum. Haydi bismillah. İlk onluyu. Aa, bir dakika, geçi kaldırmayı unuttum. Dur, askeri sandığa gidip açalım. Veya bir dakika. Ben malzeme sandıklarından teklileri gene unuttum. 2 tane daha teklimiz var. Onu da bir açalım. Oradan geçi kaldırırız. Tamam, şuradan geçi kaldırdım. Geçiyorum klasik sandığa. Çok mu fazla konuşuyoruz ya? Gene çok fazla konuşuyorum, farkındayım. Ama konuşmadan da olmaz bu işler.
Allah Allah Allah.
Haydi bakalım, ilk onluyu yapıştırdım klasik sandıktan. Hadi bizim yüzümüzü kara çıkartma.
I build tall, never capped in space.
Bayağı bir sandık biriktirmiş.
I won't stop till I hear him say.
Çok güzel başladık. M24 deseni aldık. Dehşet ağı M24 deseni bayağı güzel başladık. İnşallah güzel de gider. Haydi şöyle ikinci onluyu yapıştırdım. Hadi ya. Hadi ya. İkinci onlu dedirtti. Hadi bakalım. Şunu bir gönderelim öncelikle. İkinci onluyu yapıştırıyorum. İkinci onluyu diyorum. Üçüncü onlu bu. Pardon. Geçe tıkladım gene. Hadi. Yok. Buradan da pek bir şey gelmedi. Biraz daha geçe geç tıklayacağım. Şuradayken tıklıyorum. Ya bunlar aslında bu taktikler pek iş yapmıyor da. Yani taktik maktik yok. Bam bam bam. Ama gene de bazen sizin yorumlardan yazdığınız taktikleri uygulamaya çalışıyorum arkadaşlar. Olay tamamen şans meselesi, saat meselesi. Yani saatlerde değişken, bir önceki videomda bunu belirtmiştim. Belli bir saatte çıkması gerekiyor. O saatlerde değişken, o yüzden de biz bilemiyoruz hangi saatte çıkacağını. Ki bilsek zaten her seferinde o saatte açarım. Her seferinde de güzel eşyalar çıkartırım. Ama o saati tutturabilirsek. Yani keşke bilsem de herkese güzel eşya çıkartsam. Her neyse, haydi devam ediyoruz.
Hadi bakalım. Buradan da bir güzel eşya vermezse bir premium sandığa dönmeyi düşünüyorum aslında. Bir tane daha onlu yapıştırayım da ondan sonra döneyim premium sandığa. İçimde bir his var, sanki güzel bir şey gelecek buradan. Mı acaba?
I won't stop till I hear him say.
Dedim. Dedim abi, içimdeki his beni genellikle yanıltmıyor. Peynir canavarı setini aldık. Çok güzel oldu. Çok güzel oldu. Tamam. Devam ki.
Devam ke.
Klasik sandıktan devam ki. Premium sandığa sonra döneriz. Haydi. Klasik sandığa devam. Hadi gene şöyle güzel bir şey ver. Hadi. Tamam, premium sandığa dönüyorum. Tamam, kızma.
Okay.
Premium sandıktan bir destansı çıkartır mıyız ya?
Nerede o günler? Nerede o günler?
Şuradan da aslında destansı çıkartmayı çok istiyorum premium sandıktan, şöyle beleşlerden. Ya çıkmayacak diye bir şey yok. Ama şans çok düşük tabii ki. O şansı tutturursak, saati tutturursak. Garanti ödülü olarak bomba verdi. Bomba deseni verdi. Buradan da bir AVM deseni alırsak çok güzel olur. Tamam. Bir onu daha yapıştırdım hemen ardına. Haydi. Seti aldık. Güzel. Siber tavşan setini aldık. Bir onlu daha yapıştırıyorum. Aslında bir 5 tane tekli yapıştırıp 3. garantiyi alabilirdik ama garanti dışında gene bir şey verir diye gene onlu şekilde açıyorum. Garanti ödülden kask desenini verdi. Tamam, bu da güzel de AVM deseni daha güzel olabilirdi. Ya garanti dışında da pek bir şey alamadık premium sandıktan. Neyse, şansımızı klasik sandıkta devam ettiririz umarım. Şöyle bunları da gönderelim hemen. Klasik sandığa dönelim. Hadi ya, şuradan bir buz diyarı alalım. O kadar sandık biriktirmiş bak. O kadar emek var burada. Emek kokuyor burada. Buram buram emek kokuyor bu hesap şu anda. Umarım emeklerinin karşılığını da alır açılımda. Aslında güzel eşyalar çıkarttık şu ana kadar. Bayağı güzel eşyalar çıkarttık. Devamı gelsin. Bir buz diyarı gelsin. Destansı gelsin. Bunları bekliyoruz biz. Hadi bakalım. Az önce vermiştim bu tavuk. Şirin tavuk tava deseninden ya. Sanki gene güzel bir şey gelecek gibi hissettim ama doğru mu hissettim gene bakalım. Hadi geliyor mu? Bu sefer yanıldım arkadaşlar. Neyse, devam ediyoruz. Şöyle bir onlu daha yapıştırdım. Hadi ya.
O kadar sandığın karşılığı bu olmamalı. Speed olmamalı. Bu pantolon hiç olmamalı. Ya bundan çıkmıştı ama. Sevinemedim. Bir de aynı yerde çıktı. Gene burada çıkmıştı değil mi M24 deseni? <laughs> İnanılmaz ya. Keşke bu fazla desenleri de başkalarına gönderme olsa da gelse ama gönderme de yok. Sıkıntı. 98 tane sandığımız kaldı. Gene birazdan ufaktan bir moralimi bozmaya başladı klasik sandık. Bir kardeşimiz, hah bak şunu hatırladım. Ne diyordu? Bir kardeşimiz demiş ki bu niye inmedi? Gözüküyor. Neyse düzeldi. Ne diyordu ya? Şu mavi üzerindeki tüm eşyaları çıkart abi diyordu herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Şöyle yapalım bir. Çantayı da çıkart diyordu. Tamam, çantayı da çıkarttık. Mavi AKM'ye 3 kere tıkla. Biraz fazla tıkladık herhalde. Ondan sonra onlu aç mı diyordu, tekli aç mı diyordu. Bilemedim. Öyle bir şey hatırlıyor gibiyim ama yanlış hatırlıyor olabilirim. Buz diyarı çıkarttım öyle diyordu. Bakalım ne gelecek. Bir buz diyarı çıkarsa efsane olur yalnız. Çıksaydı o yorumu yapan arkadaşa 660 UC yükleyecektim ama bir saniye ya, o yoruma bakıp geleceğim ben.
A few moments later.
Buldum yorumu arkadaşlar. Telefondan baktım şimdi yorumlara. Abi ben tekli sandıktan buz diyarı çıkardım. Taktik 3 defa pembe mavi AKM'ye tıkla ve beyaz bornoz giy, bir onlu vur. Sonra da bir tane tekli buz diyarı garanti bende çıktı diyor. Yani ne yapacakmışız? Beyaz bornoz giyecekmişiz. Nerede o beyaz bornoz? Nerede beyaz bornoz? Aha burada. Beyaz bornozu giydik. 3 kere bir saniye şuradan bir çıkalım öncelikle. Aa, bir 10 tane daha klasik sandık geldi. Dur dur onu da alalım. Bir de olmazsa olmazımız iskelet kostümü geldi. Tamam güzel. Şunları çıkartmam gerekiyor mu ki ya? Neyse dur bakayım. Bir böyle deneyelim. Bir de şunları çıkartıp deneriz. 3 kere pembe AKM'ye tıkla diyordu. 1, 2, 3. Onlu vuruyorum. Onlu vurdum. Geçe tıklamayacak mıydım ki ya? Pembe bornoz geldi beyaz bornoz giyince. Bir de tekli mi tıklayacaktık? Aynen tekli vuracaktık bir tane de. Al, tekli de vurdum. Geliyor mu buz diyarı? Buz diyarı gelirse bunu yazan takipçime 660 UC bende. Ah, gümüş parçacık geldi. Yok sana 660 UC. Diğer üzerimdekileri de çıkartıp bir deneyeceğim dediğini. <laughs> Dur bakalım. Nerede? Şu başlığı falan çıkartalım bir saniye. Tekrardan şöyle yapalım da. Bu başlık nerede? Şunu bir çıkartalım. Tamam. Çantayı çıkartalım. Tamam. Ondan sonra başlık nerede bunun başlığı? Kıyafeti de çıkarttık. Şunu da çıkarttık.
Pembe bornoz giyiyorum. Pembe bornoz diyorum. Beyaz bornoz giyiyorum. Ondan sonra 3 kere pembe mavi AKM'ye tıklıyorum. Sonra onluya basıyorum. Geçe tıklamayacağım bu sefer. Bir tane de tekli açıyorum hadi. Yoruma yazana sesleniyorum. <laughs> Yok abi. O taktik belki sende işe yaradı ama ben de Görüyorsun. Anlatmaya gerek yok.
Görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok.
Şöyle biraz askeri sandık açalım. Bir tane daha askeri sandık açalım. Biz kendi yolumuzda devam edelim. Sizler de yorumlardan kendi taktiklerinizi vesaire yazın arkadaşlar. Deneyeceğim. Her böyle açılımda bir kişinin taktiğini deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle kendi yolumda devam şimdi. Haydi. Normal bir şekilde devam ediyoruz. Taktik maktik yok. Bam bam bam. Güzel bir paraşüt deseni aldık. Tamam. Rey Mysterio maskesi. Ya bu tavuk tava deseni 3 oldu ama bak. Yani yeter. Yahu o kadar sandık biriktirmiş. Yapma gözünü seveyim ya. pubg Mobile bak gene üzüyorsun bizi. Sanki bir şey gelecek gibi gene bir donma oldu ama. QBS desenine mi dondun? Buna dondum deme ya. QBS deseni için dondum deme. Neyse QBS deseni de iyidir. QBS deseni yokmuş. Hadi ya.
I won't stop till I hear him say.
Güzel peynir canavarının sırt çantasını da aldık. Peynirli sırt çantasını da aldık. Seti diziyoruz gibi ama bir de Muhsin Nagant'ı çıkartırsak çok güzel olacak. Muhsin. Son 26 tane sandık. O kadar sandık heba oldu gibi bir şey ama gene son dakikada bir buz diyarı atarsa çok güzel olur. Bir önceki videomu izlemeyenler varsa onda son dakikada 90+3'te buz diyarını çıkartmıştık arkadaşlar. Şöyle son 10'da çıkmıştı. Yani umarım bunda da çıkar. Ne diyeyim? Nasip meselesi ya biraz. Hadi ya. Bak ya bu tava desenine taktı arkadaş. Tava deseni, aynı tava desenini atıp duruyor.
Bıktık ya, bıktık ya.
İnanılmaz ya. Of of. Of yine of.
Ya gerçekten üzülüyorum. Bu kadar sandığa, bu kadar emeğe üzülüyorum ya. Olmaması gerekiyor. Bu kadar kötü olmaması gerekiyor. Bu kadar sandığın emeği bu olmaması gerekiyor arkadaşlar. Canım sıkıldı. Son 6 tane sandığımız. Dur, bu 6 tane sandığı açmadan önce Royal Pass'ini bir açmak istiyorum. Şöyle Royal Pass'ini bir açalım. 60 UC indirimle birlikte 300 UC'yi açıyorum. Tamam. İlk Royal Pass'i de hayırlı uğurlu olsun. Şöyle al diyelim. UC'lerini seçip tüm eşyaları şöyle hızlı hızlı alıyoruz. Güzel.
Yeter lan yeter! Yeter!
Şirin tavuk tava desenine artık yani gına geldi abi ya. Vallahi gına geldi. Bu ne abi ya? İnanılmaz ya. Gerçekten sinir etti o tava desenini. Evet, sevdiğim bir tava deseni de 5 tane atması nedir ya? Şaka gibi ya. Evet dostlarım, bir videonun bir açılımın sonuna daha geldik. Yani gönül isterdi ki çok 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 güzel eşyalar çıkartmak ama dediğim gibi nasip meselesi, şans meselesi. Bu kardeşimize demek ki nasip değilmiş güzel eşyaların çıkması. Yani güzel eşyalar çıktı da o kadar sandık içerisinden daha güzel eşyalar beklerdim şahsen. Olmadı, ne diyelim. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Hala aranızda abone olmayanlar da varsa abone olup bildirimleri tüm olarak açarsa çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.